Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Sezon 3 Survival dedim değil mi ben? Video girişi unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün 10. veya 9. bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün maden yapacağız. Aslında ben bundan önce video çekmiştim. Video çok kötü oldu. Yani madene girdim. Videonun yarısı maden aramakla geçti. O yüzden zaten pek bir şey de bulamadım. Maden dediğin de maden değil zaten. Çukur gibi bir şey. O yüzden videoyu kestim arkadaşlar orada. Şimdi şurada bir yerde bu kanyon vardı arkadaşlar. Ona gideceğiz. Eşyaları hazırladım ben. Aslında videoda hazırlamıştık eşyaları ama video işte dirt olduğu için ha şey haç olduğu için yün koymuşum. Ben de farklı bir şey sandım. Neydi? Evin işini yapmıştım. Gösterecektim. Unuttum. Evin içine eşyaları falan koydum arkadaşlar. Şurada bir mantar var. Değişik. Ha burada. Oo, bayağı yüksekmiş lan bu. Ha şurada mineshaft var bak. Bir dakika. Ben daha önce bakmıştım buraya. Şurada bir mineshaft var. Direkt atlasak mı acaba? Dallama gibi yoksa. Bence şu mineshaft'e inelim. Mineshaft'te daha güzel şeyler çıkabilir. Belki bizim önceki bölümlerde yanlışlıkla düştüğümüz mineshaft de olabilir, emin değilim. Nereden atlayalım? Şuraya atlayalım. Anın. Salağım ben. Suyu koydum yanlışlıkla. Neyse ki inventory açık Allah'tan. Zırh kırıldı, Allah belanı versin. Su da gitti ya Allah. Ha evin içini <laughs> gösterecektim. En son video burada bitmiştik. Masayı değiştirdim biraz. Onun dışında yatağı buraya koydum. Zaten üst katı videoda yapmıştık. Buralarda böyle sandıkları falan filan. Neyse geri gidelim. Fiyasko biraz. Ama zaten bizim kanalımızın konsepti fiyasko yani. Ne diyebilirim? Ben o suyu nasıl oraya koydum yanlışlıkla ya? Dur. Videonun 2 dakikası geçti bile, 2,5 dakika. İnşallah adam düzgün maden yapabiliriz bu sefer. Video gene bok gibi olmaz. Bakalım. Ben buradan mı atlamıştım? Aynen. Şunu alayım bu sefer yanlışlıkla koymadan. Şöyle. Suyu bu sefer gene yanlış yere koydum ama Allah'tan suya düştük.
Şimdi Mineshaft'e çıkalım. Şurada o yüksekmiş biraz ama. Aa, şurada var. Lan bu niye gitti? Bu niye gitti lan? Hay ananı. Buradan çıkacaktım yani. Ha, bu eski suymuş. O yüzden gitti, doğru. Şöyle nefes alalım bir yandan. Tamam, geldik. Yalnız bu mineshaft biraz karışık gibi. Kırık mırık değişik bir şey. Ama geldik sanırım iç kısmına. Aynen. Evet, korkunç sesimiz de geldiğine göre gerçekten madene girdik demektir. O. Buradan gidelim bakalım. Sandıklardan güzel şey çıkıyor. Ben o yüzden buraya geldim. Yalnız burası çok sakat bir yere benziyor. Ben uzaklaşayım buradan yavaş yavaş. Örümcek sesi geliyor, bir saniye. Şuraya bir yere gidelim. Ha, burası. Selamünaleyküm. Şu örümceklerin yeri buraymış. Yalnız kılıcım yok, o yüzden kıramayabilirim. Uzaklaşalım. Orada bir şey yok ya. Girmeye değmez. İnşallah elmas falan bulabiliriz bu bölümde. Başka bir yere çıktık. Vay anasını. Merhaba. Biri daha var. Şunu kırabilir miyiz? Bir saniye. Tamamdır. Su nereden geliyor su? Alayım ben o suyu. Alamayız. Sen bir öl. Bir saniye. Seni içeri itelim. Seni gebertelim. Şimdi sen gel kardeşim. Çıktın mı? Çıkmamış. Ben de düşeceğim şimdi içeri, dur. Ama sandık vardı orada. Dur. Burası örümceklerin yeri abi. Oraya hiç girmek istemiyorum. Gelmiş biri. Hayırdır oğlum sen? Zehirlisin diye hava mı atıyorsun lan? Şuraya şöyle zar zor gidelim. Oğlum bu ne lan? Bir sürü zombi var. Bu arada benim evimin içinde de iskelet zombi falan spawn oluyor. Büyük ihtimalle karanlıklıktan dolayı ama ben evi ışıklı sevmiyorum. Yani demiştim daha önce zaten. Yani şu rayları almak istiyorum. Çünkü ulaşım açısından iyi. Oo, orada sandık var. Parlayan sandık hem de.
Hızlandırıcı ray var, güzel. Bir yerden bir yere gitmek için mesela ileride de köy bulacağımı düşünüyorum o yüzden. O güzel, meşaleler çok güzel oluyor bak. Bol bol veriyor ya böyle. Yalnız demir alacaktım ben ama. Neyse zaten bir yer yokmuş, alabiliriz. Dışarıdan çok ses geliyor yalnız bu sefer. Ambulans falan. İnşallah video pek gelmiyordur. <clears throat> Şuraya gidebilir miyim? Yalnız Nether'a bayağı geç gideceğiz sanırım. Çünkü 10 bölüm oldu, gene Nether'a gidemedik. Aslında zorlasam Nether'a gidebilirim ama daha çok eve falan muhatap olduk. O yüzden gidemedik arkadaşlar. Ama yakında giderim diye düşünüyorum. Madene de indik ya. Belki bu bölümde bile lav gölü falan denk gelir, yaparız, bilmiyorum. Yukarı çıkabilir miyim ya şöyle. Gene mi örümcek lan, yeter. Şöyle bu işi koyalım. Şurayı kapatalım dur. Bir şey beni götürüyor ama. Hay ananı. Kılıç alaydık keşke ya. Mineshaft'ı unuttum ben o yüzden. Ya niye böyle su var böyle Mineshaft'lerde, ben çözemedim ya. Lan kapan artık lan, yeter be. Trap mi kuruyorsun lan sen bize? Trap mi kuruyorsun lan sen bize? Hayırdır oğlum? Yalnız bayağı bol örümcek var. Her yerden bacak sesi geliyor. Fış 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 diye ses geliyor. Bu ne lan, sandık sandım ben bunu. Biraz daha derine inebilir miyiz ya? Ben yukarı çıktım mal gibi ama. Suyu gene koyuyorum ben yanlış yerlere sanki. Buradan gelmiştik. Yok. Buradan gelmedik biz galiba. Kayboldum. Bir dakika, bir gol veremem. Ya şuradan geldim. Buradan. Şuradan. Ha dur lan, buradan devam edelim. Dur. Buraya gitmedik daha önce. Buradan şöyle. Şu örümcek yerini geçince belki bir şey çıkar. Şuradan kazalım. Örümcek yolu da bayağı uzunmuş. Tamam. Şu an düzgün bir yere geldik. Şunları kazayım hemen. Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Ha tamam. Buraya gelince benim şansım yaver gidiyor. Bu mekanı seviyorum ben. Çünkü ferah yani, ferah. Bom, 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 bom. Gel sana bir bom atayım, gel. Bom, bom, bom. Şurada gün ışığı mı var? Gün ışığı gördüm sanki. Bir dakika. Oğlum bu ne be, labirent gibi. Aynen gün ışığı. Gece aslında ama. Oh. Çok seviyorum böyle madende ışık vurunca ya. Bura nere oluyor şimdi? Aynı yere mi geldik? Ananı avradını. Ya yakışıyor mu? Bak bir de benim yolumdan karşıya geçiyor ya. Utanmaz herif. Zırhım da kırıldı ya. Ayıp ama ya. Utanmadan böyle yolumdan karşıya geçiyor ya. Nispet herif ya. Nispet yaptı resmen bana. Bu ne ya? Lan ne oluyor anasını satayım? Oo açıkta. Ne oldu lan? Gelemiyorsunuz. Oo. Ok yok mu ok? Ok. Ver bakayım okumu. Legolas time. Şunu şuraya alalım. Tamam. Bom. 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 Ananı. Oğlum geliyordu lan bana, yanlışlıkla vurdum ama kurtardım kendimi. O karşıya geçen eleman nerede abi, ben onu bir göreyim tekrar. Nereden karşıya geçmiştik bir? Aa aşağıdanmış lan daha. Selamünaleyküm kardeşim. Heh gel gel. Gel. Hesabımız bitmedi sana, gel. Sen nereye balta var, ben nereye, gel. Gel. Bom. Bom. Ana. Balta değil mi lan bu? Kürekmiş. Küreğin canı kaç? Benimkinden. Oha. Bir dakika lan. Bu kimin? Bilmiyorum. Kürek aldım ama. Neyse boş ver ya. Şuraya gidelim. Karanlık bir yer. Boş bir yer. Geri çıkalım. Derine ineceğim. Elmas bulacağım, tamam mı? Derine nerede inebiliriz? Nereden? Şu mineshaft ya, boş ver şey ya, mineshaft'i. Çık dışarı. Nerede bura? Şuraya atlayacak bir yer böyle.
Şuradan geçelim. Hatta şurada bir portal yapsak güzel olur ya, bir dakika. Burada yapabilir miyim? Yaparız herhalde, dur. Şu suyu kapatayım, başka bir şey hissetmiyorum. Hissetmiyorum ya lan, istemiyorum. Şurayı kapatalım. Tamam mı? Çıkabilir miyim şuraya? Çıkabilir miyim? Bak. Bu oyun beni çok sinir etmeye başladı son zamanlarda. Şunu kır. Portal yapmayı da unutmuş olabilirim yalnız. Bayağıdır yapmıyorum. Portalı yapıp videoyu bitirebilirim belki, bilmiyorum. Evet, yanlış yaptım. Ne yapmam <laughs> gerekiyordu? Şurada yapalım. Şurası daha büyük. Dur aman aman aman. Yavaş dur. Şimdi. Aşırı hızlı yapanlar var ama. Dur bak. Şunu kıralım. Şu suyu şuraya koyalım. Lav varmış. Nereye koyayım oğlum suyu? Koy şuraya ya, gitsin. Şunu şuraya koy. Şunu al. Koyamadım. Çok yavaş yapıyorum biliyorum ama. Unutmuşum bayağıdır. Blok. Ne olur blok. Vallahi çok sinir oldum ya niyeyse. Kır şunu. Fenalık geldi ya. Ananın, ananın, başka bir şey demiyorum, ananın. Yeter ulan yeter. Ulan taştan portal mı yapıyoruz? Yeter ulan, bu ne ya? Kır şunları ya, Allah kahretsin. Ananı avradını.